Among Us oynuyorum yine. Ee, şimdi başlıyoruz hemen. Biraz hızlı bir giriş oldu. Oo, tekten imposterım. Tekten imposterım arkadaşlar. Tekten. Tekten, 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 tekten. Mükemmel, evet. Şimdi şöyle bir şurada şey yapıyormuş gibi yapalım. Görev yapıyormuş gibi yapalım. Bir adam gelirse şurada keseceğim ha. Bu adamı kesmek iyi olur mu bilmiyorum. <laughs> Allah'ım. Şu adamı kessem. Şimdi yok, olmaz. Bir yerde bir şey başlatmalıyım ki herkes oraya toplansın. Sonra kapıları kapatayım da saniye geçer o zaman arkadaşlar. Burada biri var mı? Yok. Hemen gidelim o zaman. Şöyle bir hemen oksijen keselim. Hı, evet. Şimdi. Evet, mükemmel. Şimdi birini kestik. Vent'te bir bekleyelim. Evet. Vent'te biraz bekledik ki katil ben olduğum için şu an masumlar kazanamayacak büyük ihtimalle. Wax Claim is imposter diyor. Hayır, no. No no no. No. Hayır hayır. Yalan. Tik tak. Ve bakalım kim gitti ya be. Ah ah ah. Olamaz. Beni buldular. Ama neyse ya, yine de eğlendik değil mi? Yine de eğlendik. The Imposter mı? The Imposter. Yanlış gördüm. Tamam. Ee, şimdi hemen başlatırsa çıkacağım çünkü biraz çok kişi oynayalım değil mi? Evet, şimdi bu ekiple mi devam edeceğiz? Kim başlatmış? Şu evet başkanı. Ben hemen bir kırmızı olmak istiyorum. Hemen kırmızı olayım. Evet, hemen. Kırmızımızı kaptık. Ne olsam şöyle ekranı kırık ya da şun mu olsam? Ekranı kırık. Ee, şu fakir bir Among Us karakteri yapacağım. Evet. Nasıl? <laughs> Çok güzel oldu bence. Evet. Oo, sekiz kişi hemen hemen başladın. Hemen hemen.
on üç kişiyiz, on dört kişiyiz, hadi on beş olalım. on beş olduğumuzda başlatalım, evet. Bir sürü kişi var şu an. Evet, başlatın. Turu başlatın. Turu başlatın, turu başlatın, turu başlatın, evet. Çok güzel olsun, turu başlatın. Ee, hayır artık başlatın, bakın herkes çıkıyor. Moise Google. Ne? Adam çığlığa dönüşmüş. Aa, başlattı. Bakın şurada çığlık var. Evet, çığlık var. Evet, şu an görüyorsunuzdur, çığlık var. Ortada bir tane çığlık var. Evet, çığlık çığlık çığlık. Çığlığın ne olduğunu bilmeyenler bir tane korku filmi karakteri. Galiba Among Us'a gönderme yapmış. Crewmate olacağız. Bakalım ne olacağız. E, crewmate olduk da ne görev gelecek? Hiçbir görev gelmedi. Evet, mükemmel. Evet, ne yapacağız? Hemen şöyle ilerleyelim. Benim görevim elektrikte iki tane var. Bir elektriğe doğru hemen koşalım o. İnşallah şu imposter değildi. Değildir daha doğrusu. E, otuz beş sıfır yetmiş dokuz. Evet. Öldüm sandım. Çok fena korktum. Öldüm sandım. Evet. Kim ölmüş? Camille. Chat'te kim diyorlar? Moise Cox imposter diyorlar. Olabilir. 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 Evet. Ama şu Rich Duck'tan da az çok şüphelenmedim değil. Çünkü herkese biraz suç atıyor. Şimdi o piti piti yapayım aralarında. Siz göremezsiniz ama e, şu çığlık kostümlü adam var Rich Duck'ta. O piti yapacağım. O portakalı soydum, başımı koydum, bir bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Aşacık, Fatmacık, sen bu oyundan çık, çıka çıka çık. Evet, Rich Duck çıktı, Rich Duck'a verdim şu an. Evet, artık daha geri alamıyorum. İnşallah odur. Değilse de ne diyeyim? Değilse de Allah rahmet eylesin bize. Çünkü adam ellediğimizde son bir kişi kalacak ve o son bir kişi de imposter değilse zaten diğerleri imposter kalacağı için oyun bitecek ve imposterlar kazanacak. Rich Duck, evet, biri daha diyor. Turuncu da diyorlar, bak bu adamla çok gıcık oldum gerçekten. İkide bir şu çığlık adam imposter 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 diye diye bir hal aldı, şekile girdi.
Şu Rich Duck e, imposter olabilir. Çok yüksek ihtimalle. Çünkü herkese veriyor. Bu arada herkes çıkmaya başladı oyundan. Herkes çıkmaya başladı. Evet. on üç saniye. on sekiz, pardon sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet. Rich Duck gitti şu anda. Rich Duck. Bay bay. Bu arada dört beş kişi mi kaldık cidden? beş kişi oy vermiş. Was not an imposter. Evet, bitti. Kesinlikle şu an bitti. iki imposter var. Oyun bitti zaten. Ya. Şaka yapıyorsun ya. Monty Gog dedi de gerçekten doğru söylemiş. Bu turdan çıkalım çünkü kimse gelmiyor. Yani kimse gelmiyor derken şu sunucuya gitsek tek bağlandım mı bağlandım. Nasıl bağlandım vallahi. Şu karakterden çıkalım. Hayır be. Neyse tamam, en azından biraz şeklimiz değişti. Daha zengin oldu karakterimiz. Zır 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 zır. Yine crewmate. Aha, bu sefer en azından bir rol geldi. Track'e kime verelim? Rastgele birine dokunacağım. Dokundum. Kime çıktı? Ha, pembeliğe çıktı. Pembeliğe şu adama çıktı bak. Şu adam. Evet. Gidelim. Aa yeter. Morluya vereceğim. İnadına morluya vereceğim. Bize bunu çektirmeyecektim morlu. İnadına morluya vereceğim. Çok sıkıcı bir tur oluyor ama. <laughs> Bilmiyorum. Bu arada Roblox açıldığında çok Roblox çok Roblox videoları gelecek. Böyle bangır bangır Roblox videoları gelecek. Çünkü yani Roblox'u çok özleyenler var. Ben de özledim sizin gibi. V P N kullanmıyorum hesabım çalınmasın diye. Çünkü V P N kullananların çoğunun hesabı gidiyor. Ya da tabi bilmiyorum, e, Roblox açıldığında normal hesaplarımız gidecek mi diye. Eğer gideceği, gideceği direkt şeyse, belliyse direkt ben yani V P N'den hesabımın gitmesine razıyım. Son bir kere en azından karakterimi görmüş olurum. Hesabımı. Ve daha bir sürü oyunları.
Evet, uuu Doğacı direkt gitmiş. Evet, değilmiş ama öylesine bastı. Ve bizi sinir etti o yüzden. Maviye trek taktım ben galiba. Evet, maviye. Bu arada arkadaşlar e, yorumlara şunu buraya kadar izlediyseniz Roblox mu daha iyi, Minecraft mı daha iyi, bunu yanıtlayın. Tamam mı? Buraya kadar izleyenler bunu söylesin. Hemen bakın. Ve bunu yazanlara da kalp atacağım. Elektrikte ölü var. Pardon. Elektrik. <gasps> Hayır. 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 Gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Pembe. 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 Grandite. Grandite is imposter. Evet. Grandite is imposter. Grandite, Grandite, hemen Grandite'ye verin. Grandite. Evet, Grandite gitti. Niye gitmiyorsun Grandite? Grandite gitseydin ya. Sen de imposter. O değil Grandite. Hayır şu. Ya bitti ki. Nereden bildim? Nereden bildim? Adam gözümün önünde ventten çıktı ya. Elektrikte görevim var diye gittim, adam gözümün önünde ventten çıktı. Çok sinir bozucu bir olay bu arada. Çok sinir bozucu bir olay. Neyse artık. Ne diyeyim. Bozuk işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, inşallah sizi eğlendirebildim. Bugün Among Us oynadım. Daha fazla Among Us videosunun gelmesi için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup like atın. E, oradaki çanı da açın lütfen. Çanı da açın orada. Sonra yorum da yazın. Videoda zaten bir tane şifre verdim. Onu da duydunuz inşallah. Ya da gördünüz. Diyeceğim de nasıl göreceksiniz. Neyse boş ver. Ee, yani inşallah eğlendirebildim. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.